Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Emre abiyle birlikte nere bura? Meiji Tapınağı. Tokyo'daki Meiji Tapınağı'na geldik. Şöyle. Mükemmel bir yer ya. Buralar mis gibi ot çimen. Wow. Böyle güzel bir yer ya. Mükemmel ötesi. Ne yazıyor burada? Off limits. Ha, buradan no smoking. Wow. Mükemmel. Acaba ne kadar uzaklıkta ya şey? Tapınak. İnsanlar geçiyor. Oğlum şurada var ya top koşturacaksın. Atacaksın topu. Dıgıdık dıgıdık. Emre. Şöyle. Çakıl taşlarını da tam ayağımızın altına diye.
ASMR.
ASMR misali ha? Zing zing.
GoPro'suz sarmaz.
Fakir taktiği. Telefonla anca. İnşallah ileride. GoPro'lu.
Samsung'un sponsorlu bizde.
Şöyle etrafı göstereyim. Kral buradan yürü yürü bitmiyor yol be. Bak şurada da farklı bir yol var herhalde.
Çiçekler, bahçeler. Bak bir hava farkı var mı? Hissettin mi o hava farkını? Her yer ağaç. Burada çadırını kuracaksın, yaşayacağım vallahi. Mis gibi. Tokyo'dan uzak, kalabalıktan uzak. Mükemmel ağaç, ağaç falan acayip büyük. Şunlara bak. Karanlık bir ormandayız. Oğlum ne kadar uzakta olabilir lan? Şey.
Content bozulmaz.
Bu neymiş? Galiba su mu alıyorlar? O ne ya? Şu bile. Kuşlar cıvıldıyor. Şuraları falan oturacak yer yapsalarmış iyi olurmuş aslında. Tamam doğaya saygı da yani en azından iki oturak. Aha geliyoruz mu lan? Yemin olsun ASMR videosu oldu baksana. Zang zang zang. Aha. O sesler ne lan? Dur bakın şuraya şöyle bir şey var. Şimdi şöyle bir bakalım. Neymiş buralar? Biz buradayız. Meiji burada. Şuralarda ne varmış? Daha 850 metre falan var. Bazı ağaçları kaplamışlar. Niye acaba? Şöyle girişi var. Şu ağaçları niye acaba böyle plastik bağlamışlar? Onu anlamadım. Şöyle.
Mesela bu ağacı niye kaplamışlar sence? Ne diyor orada? Lavatory. Wow. Girişe bak. Şöyle bir şey var. El yıkama yeri galiba. Şöyle bir şey var. Staff only. El yıkama yeri galiba Emre abi gel. El yıkayalım. Şöyle bir yer var. Tutabileceğim mi? Şöyle koyalım. Elimizi yıkayalım. Acaba içilebilir mi bu? Şöyle. Şöyle dört bir taraftan bambularla su akıyor sınırsız. Herhalde dere kaynağından falan geliyor. Kaynaktan maynaktan geliyor. Satono. Şöyle büyük bir yer. Şurada kapısı. Bayağı büyük. Şey takalım. Maske takalım. Herkes takmış maske. Şöyle. Wow. Şuradan başlıyor şöyle. Ve bayağı büyük. Burada herhalde dualarını ediyorlar. Bura bayağı büyük ya.
Bir saniye.
Şöyle.
Genel olarak böyle güzel yere benziyor. Bir iç kısımlara gidelim bakalım. Yoldayken böyle bir yer bulduk. Göl. Bayağı güzel. Abunai desu kara haitte ikemasen tehlikeli olduğu için lütfen girmeyiniz falan yazıyor böyle. Göl vallahi güzele benziyor da. Şurada köprü var. Şurada bir tane dayı okuyor. Şura herhalde kraliyet ailesini anlamadım. Şurada da Japon bayrağı var. Kraliyet ailesi falan mı yaşıyor acaba bilmiyorum. Yani videoyu kapamadan önce bak biraz etrafta geziniyorduk. Videoyu kapattıktan daha sonra daha doğrusu. Böyle güzel yollar bulduk yani, bilmiyorum. Belki çok güzel yani. Böyle yürüyoruz bakalım. Yürüyelim arkadaşlar. Tı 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 tı. Sesimizi yer gök dinlesin. Tı tın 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 tın. Şöyle ağaçlar. Şimdi köprüden geçeceğiz. Şöyle hop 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 hoppa. Köprüye geldik. Ya kardeşim yok mu şurada bir yüzmemiz ya? Çok güzel de yüzülür ha. Biraz kirli ama olsun. İdare eder. Şöyle. Mükemmel bir yer ya. Emre abi atlayıp yüzelim ya hadi ya. Ne yapalım şimdi?
Abu desu kara?
Bura nereye gidiyor? Şura neymiş ya? Ulan ne kadar büyük ya. Baya güzel yani. He. Şöyle bir yerde var. Bakalım böyle gideceğiz. Videoda gene göstereyim. Gene yürümeleri falan çekmeyelim. Hadi bakalım. Devamında ne olacak? Görelim. Genel olarak etraf böyle. Şöyle gösterelim arkadaşlar size. Baya güzel, beğendim yani genel olarak. Çok sessiz, sakin. İnsanlar şuralarda dua ediyor. İçerilere pek giremedik. Çünkü fotoğraf çekmek veya video çekmek yasak. Şuradan da böyle göllerin olduğu yere gidiliyor. Fakat paralı. Yani genel olarak Genel olarak buralar güzel yani bayağı. Şöyle de girişi de böyleydi. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir, güzel olmuştur. Umarım eğlenmişsinizdir. Artık bir dahaki videoları hep beraber gezeceğiz, dolaşacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.